Birçok kişi, hatta çok insan İngilizce öğrenmek ister. Ya da istemeyebilir değişik sebeplerden. Kültürden, iş, kariyer için öğrenmek ister. Ya da sıkıcı buldukları için öğrenmek istemeyebilir. Ama AGÜ'de bizim felsefemiz bu. Kendi seçtiği fakülteye girmek için ve orada ders alabilmek için her öğrenci İngilizce'de iyi bir performans sergilemesi şart. Bu hem iyi hem zor bir şey. İyi tarafı bu. Bu beklenti net bir şekilde ifade edildikten sonra ve anlaşıldıktan sonra herkesin motivasyonu ona göre ayarlanır. İngilizce birçok akademik dersinden, birçok dersten farklı oluyor. İş hayatımızda, hatta sosyal hayatımızda İngilizce kullanmaya çalışırken hiç kimse "Ha, bu insanın gramer bilgisi ne kadar güzel ya da ne kadar çok kelime bilir" demez. Daha çok konuşabiliyor mu, okuduğunu anlayabiliyor mu, yazabiliyor mu gibi performansa bağlı kriterler söz konusu. Ve tüm derslerimizde öğrencilerimizle çalışırken hep bu fikir var ön planda. Performansa bağlı kriterler. Okuyabilmek, yazabilmek, dinleyebilmek ve konuşabilmek. Müfredatımız ona göre, değerlendirme sistemimiz ona göre, baraj sınavımız da ona göre. Herkes bu yaşa gelip senelerce ya ortaokulda ya da liselerde bir şekilde İngilizce ya da başka bir yabancı dil okuduktan sonra bazı arkadaşlar sıkılabilir. Ve bu bizim için çok önemli olan bir boyut bu. Bizim dersimiz ve bizim programımız kesinlikle bir lise İngilizce programı olmayacak. Kesinlikle aynı şekilde devam ediyor, devam ediyorum hissine kapılmayacak bizim öğrencilerimiz. Sürekli yüksek bir motivasyon, yüksek bir enerji, kozmopolit bir okutman takımımız.
motive edici materyaller ve konular ile öğrencilerimiz lise hayatından ve ortaokul hayatından çok farklı bir İngilizceye yaklaşım görecekler. Okutmanlarımız Türkiye'den, İngiltere'den, ABD'den, Avustralya'dan ve başka ülkelerden oluşan çok profesyonel bir takımımız var. Ve ona göre ders kalitemiz ortada olacak kanaatindeyim. Bir insan havuzda ya da denizde bilgiye ihtiyacı yok ki. Acaba yüzmenin tarihçesi nedir? Ya da dünyada en meşhur yüzücüsü kimdir? Ya da fizikten alınan bilgi kulaçla ilgili ona hiçbir şey fayda etmiyor. Kriter bu. Suyun üzerinde kalabiliyor muyuz? Hareket edebiliyor muyuz? Yoksa kalıp boğulacak mıyız? İngilizce aynı şekilde. Yani gramer egzersizleri, sözlük sayısını arttırmak gibi alıştırmalar, çalışmalar tabii ki bir yere kadar önemli. Ama son analizde bu dil kullanılabiliyor mu? Yani ana kriterimiz bu. Ve kullanabilmek için, yüzebilmek için ne yapmamız lazım? Sürekli havuzda çalışmamız lazım. Ya da denizde çalışmamız lazım. Ya öğretmen ile ya da tek başına. Ve yüzmeye başladıktan sonra orada bırakmıyoruz ki. Tabii ki daha hızlı gitmek için ya da daha zarif bir stil ortaya çıkarmak için daha çok çalışıyoruz. Sürekli çalışmamız lazım. Ve dil öğrenmek aynen o şekilde oluyor. Tabii ki biraz gramer edindikten sonra, birkaç sözcük öğrendikten sonra kendini ifade edebilme aşamını geldikten sonra insanın tek başına çalışması lazım. Acaba kendimi nasıl daha iyi ifade edeyim? Acaba gerçek İngilizce, otantik İngilizce görüp internette ondan nasıl faydalanabiliyorum? Onu nasıl yapsın, ne yapsam onunla gibi bağımsız, bilinçli bağımsız çalışmalar söz konusu. İngilizce programımızın başka çok önemli bir boyutu bu. Her öğrencinin Amerika'da en az 8 hafta geçirme hakkı olacak. Ve bu 8 hafta, bu Amerika'daki İngilizce öğrenim dönemi neden bu kadar önemli? En az 3 sebepten. Birincisi bu.
Orada öğrencilerimiz görecek ki İngilizce sadece bir okul dersi değil, dünyada kullanılan gerçekten bir iletişim aracı. Etrafında herkes İngilizce konuşuyor, kullanıyor olacak. İkincisi, etrafında çok Türk arkadaşı olmayacak. Mecburen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz İngilizce kullanacak iletişim kurmak için, derste başarı gösterebilmek için, hayatta kalabilmek için. Bu 8 hafta içinde etrafındaki insan sayısı yüksek olacak ama içindeki Türk oranı düşük olacak. Ve tabii ki bu dil öğrenim bakımından çok avantajlı bir şey. Üçüncü sebep olarak evden biraz uzak olup öğrencilerimiz, ki bunlar genç yetişkin insanlar, gelecek hayatları için çok önemli bir tecrübe kazanmış olacaklar. Bağımsız bir şekilde biraz tek başına yolunu bulmaya çalışacaklar. Tek başına yolunu bulmak zorunda kalacaklar. Sorarak, danışarak, yaşayarak çok önemli bir hayat deneyimi kazanacaklar. Bölümümüzde İngilizce önemli tabii ki. Ama belki daha önemli İngilizce tek başına bağımsız bir şekilde herhangi bir yetişkine ya da öğretmene muhtaç kalmadan İngilizce öğrenmeye devam edebilmesi esas bizim için. Tabii ki bunu gerçekleştirmek için çok destek vereceğiz, yardım vereceğiz, yol göstereceğiz, ışık tutacağız. Ama bizim hazırlık sınıfımızın sonunda bizim öğrencilerimiz hem İngilizce bilecek hem de bağımsız bir şekilde kendi İngilizce seviyesini nasıl iyileştireceklerini öğrenmiş olacaklar.